Gündemin öne çıkan başlıklarını konuşmaya başlıyoruz. TRT editörü Mehmet Kancı telefonda. Mehmet Kancı günaydın, programa hoş geldin.
Günaydın, hoş bulduk. İyi yayınlar Mustafa Yalın.
Çok teşekkür ediyoruz konuğumuz olduğun için Mehmet Kancı. Hafta oldukça yoğun geçti. Sayın Cumhurbaşkanı'nın Afrika'ya düzenlediği bir ziyaret vardı. Ziyaretin ardından dönüşünde önemli açıklamalar yaptı. ABD Savunma Bakanı Austin'in Gürcistan ve Ukrayna ziyareti var. Kritik bölgeler ABD ve Rusya açısından bu ziyarette yapılan açıklamalar Rusya tarafından nasıl yankı buldu, bölgeyi nasıl etkileyecek, yine bunu da konuşacağız. Karadeniz üzerinde ABD ve Rusya arasında yaşanan bir gerginlik var. Zaman zaman benzerleri tekrar ediyor. İsrail'in tatbikatlara yeniden başlamış olması ve Kuzey Kore'nin deniz altından füze denemeleri bugün özellikle senden değerlendirmeni isteyeceğimiz başlıklar Mehmet Kancı.
Evet Mustafa Yalın, istersen Cumhurbaşkanı'nın Afrika ziyaretiyle başlayalım. Bu ziyarette ekonomi ve savunma konuları, terörle mücadele ihtiyacı özellikle Afrika ülkelerinin ön plana çıkmış vaziyette. Tabii yine Türkiye'de de eş zamanlı olarak Türkiye'nin Afrika'da ne işi var şeklinde bir tartışma başladı ama bugün çevremizde yaşanan jeopolitik mücadeleleri gördüğümüzde Cumhurbaşkanı'nın dünkü Eskişehir'deki açıklamalarına sen de az önce basından başlıkları aktarırken değindin. Amerika Birleşik Devletleri'nden Avrupa'ya ve Türkiye ile Avrupa Birliği arasında hem de Doğu Akdeniz'de yine bu ülkelerle yoğun bir mücadele söz konusu. Şimdi Afrika'da da tabii 21. yüzyılla beraber yeni bir mücadelenin başladığını görüyoruz. 1960'larda özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bittiği varsayılan sömürgecilik bu 21. yüzyılla beraber yeniden hortlamış vaziyette. Bu sefer yalnızca Avrupa ülkeleri değil, Çin Halk Cumhuriyeti ve Rusya, özellikle Rusya askeri varlığıyla Wagner adı verilen özel ordusuyla Afrika kıtasında. Çin Halk Cumhuriyeti ise bir kuşak bir yol inisiyatifinde olduğu gibi yine Afrika ülkelerine büyük altyapı projeleri inşa ediyor. Ancak bu altyapı projeleri karşılığında ülkelerin borçlanması en büyük sıkıntılarından biri. İşte <clears throat> Afrika ülkeleri bu iki ucun arasında kalmış vaziyetteler. Ya Avrupa ile eski tip bir sömürge anlayışıyla Fransa'nın askeri ve ekonomi varlığıyla olduğu gibi baş başa kalacaklar ya da Çin ya da Rusya'nın askeri ya da altyapı yatırımları karşılığında borçlanacaklar. Şimdi Afrika ülkeleri tabii buna karşı üçüncü bir yol arıyor. Daha eşit ilişki kuracakları ülkeleri arıyorlar. Bir de tabii ki 1990'lı yıllardan itibaren Usama Bin Laden'in Sudan'a ayak basmasının ardından Afrika kıtasında Bugün 30 yıl sonra DAEŞ ve El-Kaide bağlantılı terör gruplarının geniş bir alana yayıldığı görülüyor. Neredeyse Mozambik'ten Kongo'ya, Mali'den Nijerya'ya kadar hem enerji sahalarını hem de geniş halk kitlelerini tehdit eden bir terör dalgası bu. Tabii ki bu teröre karşı da yine Afrika ülkelerinin bir takım arayışları var. Bu arayışlarda Türkiye'nin ürettiği insansız hava araçları, silahlı ve silahsız insansız hava araçları önemli bir araç haline gelmiş durumda.
Sadece bunlar da değil, daha önce de Afrika kıtasından bazı ülkelerin taktik tekerlekli zırhlı araçlar satın aldığını biliyoruz Türkiye'den ki bunlarla da çok daha fazla ilgilenmeye başladıkları yönünde yine bir açıklama vardı Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu ziyaretinden sonra yapılan.
Tabii onlar da var ama açıkçası insansız hava araçlarının oynadığı rol çok daha büyük ve tabii ki bu ülkelerin artık Avrupa ülkelerinden veya Amerika Birleşik Devletleri'nden uçak alacak kadar zengin ekonomileri yok. Bu sorunları Türkiye'nin önerdiği çözümlerle çok daha ucuza çözmek niyetindeler. Yalnızca Angola ve Nijerya ziyaretlerinde özellikle bu konu gündeme geldi ama bugün Cezayir, Etiyopya, Fas ve Ruanda'da Türkiye'nin potansiyel SİHA veya İHA satabileceği ülkeler arasında olduğu ifade ediliyor. Bunların da bu yönde talepleri olduğu yönünde bilgiler var. Bir de tabii yıllardır Somali'de Türkiye'nin terörle mücadele konusunda bu ülkeye verdiği destekle bir model oluşturmuş durumda. Dolayısıyla Türkiye'nin Afrika ziyaretine bu ülkelerin ne Avrupa tarafından ne Çin ya da Rusya tarafından 21. yüzyıl model, yeni sömürgecilik modeliyle sömürülmek istememelerinin bir yansıması olarak bakabiliriz.
Ziyaret devam ederken Fransa Cumhurbaşkanı Macron tarafından yapılan bir açıklama da vardı. Yine Sayın Cumhurbaşkanı buna da cevap verdi dönüşünde. Macron ne demişti Türkiye'ye yönelik olarak bu ziyaret esnasında, ziyaret sürecinde?
Şimdi yalnızca Macron değil tabii, bütün Fransız basını Mustafa Yalın, Türkiye'nin Fransa'nın Afrika'daki pazarına, nüfuz alanlarına göz diktiği yönünde bir takım eleştirilerde bulunmuşlardı ve bunları manşetlerine taşımışlardı. Fransa'nın bu konuda Türkiye'nin özellikle Kuzey Afrika'daki ve Batı Afrika'daki girişimleri konusunda uzun süredir büyük bir rahatsızlığı bulunuyor. Keza Mali'de de Türkiye'nin bu esnada biliyorsun askerlerinin varlık süresi uzatıldı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde alınan kararla. Dolayısıyla Fransa hem Libya'da hem Tunus, Cezayir bölgesinde hem de Batı Afrika'ya Türkiye'nin girişinden son derece rahatsız ve Fransa Cumhurbaşkanı Macron da Nisan ayında, 2022 yılının Nisan ayında yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçimleri öncesinde Türkiye'ye karşı söylemleri bir koz olarak kullanmak, özellikle aşırı sağcı rakibi Marine Le Pen'e karşı bir avantaj elde etmek için bunları sık sık dile getiriyor. Belki de önümüzdeki dönemde bu Cumhurbaşkanlığı yarışı esnasında Macron'un Türkiye'ye karşı daha da sert söylemler kullanmaya devam etmesi, o sert söylemlere geri dönmesi yüksek bir ihtimal dahilinde.
Peki. Bir not olarak da şunu paylaşalım. Genelkurmay başkanlarının bir araya geldikleri detayını da verelim dinleyenlerimize, Yunanistan ve Fransa Genelkurmay Başkanlarının. ABD Savunma Bakanı Austin'in Gürcistan ve Ukrayna ziyaretini nasıl değerlendirmek gerekiyor? Yapılan açıklamalar oldukça önemli. ABD ve Rusya arasında oldukça kritik konulardan biri hem Gürcistan hem de Ukrayna. İki büyük ülkenin mücadelesinin devam ettiğini ve bu mücadelenin yavaş yavaş Rusya sınırlarına kadar dayandığını görüyoruz son yıllarda.
Şimdi tabii Amerikan Savunma Bakanı'nın Karadeniz bölgesine yaptığı ziyaretin zamanlamasına da bakmak lazım. NATO Savunma Bakanları toplantısının hemen öncesinde Austin, Gürcistan, Ukrayna ve Romanya'yı ziyaret etti. Amerika Birleşik Devletleri'nin yakın bir zamanda Biden'ın yönetime gelişiyle beraber iki cepheli bir soğuk savaşı başlattığına dikkat çekmiştik geçmiş programlarımızda. Hem Çin Halk Cumhuriyeti ile Hint Pasifik bölgesinde mücadele ederken bir yandan da Rusya'ya karşı cepheyi genişletme niyetinde. Şimdi Austin'in bu Karadeniz bölgesine yaptığı ziyarette söylediklerine de dikkat etmek lazım. Şunları söylüyor Amerikan Savunma Bakanı. Rusya'nın hamleleri Karadeniz'de ekonomiye bir tehdit oluşturuyor ifadesini kullanıyor ve ayrıca Karadeniz bölgesinin hem Amerika Birleşik Devletleri'nin ulusal çıkarları açısından önem taşıdığını hem de NATO'nun doğu kanadının savunmasında önemli olduğuna dikkat çekmiş Amerikan Savunma Bakanı. Ancak bu ziyaretle beraber İngiltere Genelkurmay Başkanı Nicholas Carter'ın da dikkat çekici bir açıklaması geliyor aynı tarihlerde. Şunu söylüyor Carter: NATO'nun merkezi bir rol oynayacağı geçici koalisyonlar kurmak lazım. AUKUS'a benzer Karadeniz ülkelerinin katılımıyla benzer ittifakların ortaya çıkması olasılıdır. Karadeniz konusunda dikkatli olunmalıdır demiş İngiltere Genelkurmay Başkanı da. Şimdi AUKUS ittifakı neydi hatırlayalım. 14 Eylül'de Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere ve Avustralya Hint Pasifik bölgesinde Avustralya'ya 8 nükleer denizaltı satışına ilişkin bir ittifak kurulduğunu ilan etmişlerdi. Bu ittifak yalnızca bir silah satışından ibaret değil, Güney Çin Denizi'nde Çin Halk Cumhuriyeti'ne karşı yürütülen kuşatma harekatının önemli bir parçasını oluşturacağı anlaşılmıştı. Nitekim bu ittifakın ilanının ardından İngiliz uçak gemisi Queen Elizabeth'in de aralarında bulunduğu bir Amerikan ve İngiliz ortak donanması bölgede Japonya'dan Malaka Boğazı'na, Malaka Boğazı'ndan Bengal Körfezi'ne kadar geniş bir alanda tatbikatlar gerçekleştirdi. Yaklaşık bir aydır bu tatbikatlar devam ediyordu. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere'nin Hint-Pasifik bölgesindeki ne benzer bir ittifak anlayışını Karadeniz ve hatta Baltık bölgesine de taşımaya çalıştığı anlaşılıyor. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde İngiliz Genelkurmay Başkanı'nın işaret ettiği gibi Karadeniz daha da önem kazanacak. Özellikle 2014'te Rusya'nın Kırım'ı ilhakının ardından ve burada Sivastopol limanını bir köprübaşı olarak tutarak Doğu Akdeniz'e ve Suriye'ye güç kaydırma merkezi olarak kullanmaya başlamasıyla beraber Karadeniz'in önemi de artmıştı. Bu arada tabii ki Amerikan Savunma Bakanı'nın şu sözlerini bir kez daha hatırlatayım. Rusya'nın hamleleri Karadeniz'de ekonomiye tehdit oluşturuyor. Malum dünya ciddi bir enerji kriziyle karşı karşıya. Şu anda bir enerji kriziyle belki daha büyük, daha da büyüyecek bir enerji ve tedarik kriziyle mücadele ediyoruz. Bu enerji krizinin son kurbanı Karadeniz kıyısındaki Türkiye'nin de yakın ilişkilerinin olduğu Moldova oldu. Rus gaz şirketi, enerji şirketi Gazprom geçtiğimiz günlerde Moldova'yı borçlarını ödememesi halinde gazı kesmekle, verdiği gazı kesmekle tehdit etti. Benzer tartışmalar 2006-2007 yıllarından itibaren Ukrayna ile Rusya arasında da yaşanmaya başlamıştı, hatırlayacaksınız. Gazprom'un Ukrayna'ya verdiği, sağladığı gaz neredeyse her kış yeni bir tartışma konusu olmuştu Kiev ile Moskova arasında ve bu tartışmalar bir savaşa dönüştü nihayetinde 2014 yılında. Moldova'yı da Rusya'nın enerji silahını kullanarak tehdit ettiğini söyleyebiliriz ki bu aslında Kuzey Akım 2 hattı konusunda bazı Orta Avrupa ve Doğu Avrupa ülkelerinin Kuzey Akım 2 hattını Rusya'nın bir şantaj, bir silah olarak kullanacağına dair iddialarında doğrular nitelikte. Dolayısıyla Türkiye'nin de bu Karadeniz'in kuzeyinde Moldova konusunda yaşanan gelişmeleri önümüzdeki günlerde yakından takip edeceğini söyleyebiliriz.
Bir detay da NATO idi bu yapılan görüşmelerde. Ukrayna'nın altyapısının buna yönelik olarak hazırlanması gayesinin güdüldüğünü paylaştılar kamuoyuyla görüşme sonrası yetkililer.
Diğer taraftan tabii Karadeniz üzerindeki ABD ve Rus Hava Kuvvetleri arasındaki o yaşanan gerilime ilaveten Sergey Lavrov'un da yine yapmış olduğu bir açıklama var. Avrupalı muhataplarına yönelik olarak tarihi hatırlattı. Geriye dönüp bakmalarını istedi. Rusya'yı tehdit eden nitelikte Avrupa kanadından gelen söylemlere cevaben oralara da bir değinmemiz mümkün mü? Birlikte değerlendirebilmek açısından konuyu.
Benzer bir açıklama Lavrov'un yanı sıra Rusya Savunma Bakanı Sergey Shoigu'dan da geldi Mustafa Yalın. <clears throat> Şimdi tabii Rusya kendisini bu Karadeniz üzerindeki tartışmalarda da Çin Halk Cumhuriyeti'ne benzer bir kuşatma harekatıyla karşı karşıya mıyız sorusu Moskova'da da soruluyor muhtemelen. Ve bu konuda tabii Almanya'da ve Fransa'da önümüzdeki günlerde Almanya'da kurulacak hükümetin içeriği, o hükümetin Moskova ile nasıl bir ilişki kurma yönünde adımlar atacağı önem taşıyor. Fransa'daki Cumhurbaşkanlığı seçimleri neticesinde de Avrupa'nın belirleyeceği siyaset Avrupa Birliği'nin yine hem transatlantik ilişkileri hem de Brüksel'le Moskova'nın ilişkileri açısından belirleyici olacak. Bu arada sen de değindin, Karadeniz üzerinde B-1, Amerikan B-1 bombardıman uçaklarıyla Rus savaş uçakları arasında bir kriz yaşandı. Amerika Birleşik Devletleri son dönemde yalnızca Karadeniz üzerinde değil, Hint Okyanusu'ndaki Guam Adası'ndaki üssüne de Çin Halk Cumhuriyeti'ne karşı B-1 bombardıman uçaklarını konuşlandırmış vaziyette. Bu da önemli bir gelişme. Amerika Birleşik Devletleri yalnızca diplomatik baskı yapmakla kalmıyor, enerji savaşını yürütmekle kalmıyor. Aynı zamanda stratejik silahlarını sahaya sürerek hem Çin üzerinde hem de Rusya üzerinde baskı oluşturmaya çalışıyorlar. Yalnız tabii geçmişi hatırlatmak derken İkinci Dünya Savaşı'nı kastediyorsa eğer Rusya Dışişleri Bakanı ve Savunma Bakanı, şunu da unutmamaları lazım ki İkinci Dünya Savaşı'nda <clears throat> Amerika Birleşik Devletleri'nin özellikle silah desteği olmasaydı Sovyetler Birliği'nin Almanya'ya karşı üstünlük sağlaması pek kolay olmayacaktı. Sovyetler Birliği de tabii ki milyonlarca askerini ve vatandaşını kaybetti bu savaşta ama tabii ki nükleer dengeler, nükleer silah dengesi meseleyi çok daha farklı bir boyuta götürüyor. NATO'nun da ayrıca Reuters Haber Ajansı'nın verdiği bir bilgiye göre bu Savunma Bakanları toplantısında NATO yeni bir savunma planını da gündeme almış vaziyette. Bu savunma planı Baltık ve Karadeniz'de eş zamanlı olarak Rusya'nın hem siber uzaydan hem uzaydan hem de nükleer bir silahla yapacağı eş zamanlı bir saldırıya karşı nasıl bir savunma yapılabileceğine dair çözümleri içeriyor. Dolayısıyla 2022 yılının ilk yarısında NATO'nun yapacağı, NATO devletlerinin yapacağı zirvede oluşacak yeni konsept hem Çin'e karşı hem de Rusya'ya karşı Kuzey Atlantik İttifakı'nın nasıl bir çizgi belirlediğini de bizlere söylemiş olacak.
Yine son günlerde tabii iki ülke arasındaki silahlanma yarışının hızlandığını da görüyoruz. Rusya hipersonik füze denemelerinin başarıyla sonuçlandığını, bu anlamda bu tip füzeleri envanterine ilk katan ülke olduğunu açıkladı. Amerika'da yapılan denemelerin ise bazı teknik sıkıntılardan dolayı geciktirildiğini öğrendik. Buna yönelik yapılan bir açıklama vardı Savunma Bakanlığı'ndan. Önümüzdeki günlerde sanırım yavaş yavaş bu konuyla birlikte ülkelerin birbirleri üzerinde baskı kurabilmek amacıyla Soğuk Savaş döneminde olduğu gibi silahlanma çalışmalarının da gündemde sıklıkla yer alacağını sanırım söylesek yanılmış olmayız.
Mustafa Yalın, istersen burada bir parantez açalım. Bu hipersonik füzeler meselesi, yani hipersonik dediğimiz en az sesten 5 kat hızlı giden füzeleri kastediyoruz ve geçen hafta Financial Times gazetesi Ağustos ayında Çin Halk Cumhuriyeti'nin nükleer başlık taşıyan bir füzeyi ya da bir aracı, hipersonik aracı denediğini duyurdu. Bu aracın hatta dış uzaya çıkıp yörüngeye çıkıp yörüngeden tekrar dünya atmosferine girdiği gibi bir ayrıntı da vardı. Şimdi tabii Amerika Birleşik Devletleri'ni en fazla rahatsız eden konulardan biri bu hipersonik füzelerin kapasitesi. Çünkü dış uzaydan yörüngeye girecek, yörüngeden tekrar atmosfere girecek bir hipersonik füzenin Amerika Birleşik Devletleri'nin kuzeyinde Kanada'daki Hudson Körfezi'nden doğru dünyaya inişe geçmesi halinde Amerika Birleşik Devletleri'nin 48 eyaletini vurabilme ihtimali var. Şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nin elinde veya dünyadaki herhangi bir ülkenin elinde bilindiği kadarıyla hipersonik füzeleri önlemeye yönelik bir savunma sistemi, bir füze savunma sistemi bulunmuyor. Bu arada tabii Amerika Birleşik Devletleri her ne kadar hipersonik füzelerden şikayet etse de şunu da unutmamak lazım. Amerika Birleşik Devletleri de 2014 yılında Artemis projesiyle dünyanın uydusu Ay'da bir üs kurup, askeri üs kurup Çin Halk Cumhuriyeti'ne ve Rusya'yı buradan gözleyip hatta buradan füze atacak kapasiteye ulaşmak için bir çalışma yürütüyor. Yani hipersonik füzeler veya Amerika Birleşik Devletleri'nde Artemis projesi aracılığıyla mücadele dış uzaya taşınmış vaziyette.
Tabii bu noktada işte Sergey Lavrov'un nükleer çatışma riskinin doğduğuna dair bu ay başında yapmış olduğu açıklamalarda oldukça önem kazanıyor. Bu tip bir füzeyle nükleer başlık taşınması aslında bütün insanlık açısından tam bir felakete evrilecek. Umarız böyle bir süreci yaşamayız. Soğuk Savaş döneminde kenarından kıyısından dönülmüştü bu durumun. İsrail'in
Hatta çok çok özür dilerim, tarihten bir not aktarayım madem bu cümleyi sarf ettim.
Bugün Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Kennedy'nin Küba'daki füze krizi nedeniyle de Küba çevresine Amerikan kuşatmasını başlattığı gün. Yani Küba'ya gelecek bütün Sovyet gemilerinin durdurulması emrini verdiği gün bugün.
Peki. Bu önemli bilgiyle birlikte İsrail'in yeniden başladığı tatbikatlara geçelim. İran'ın nükleer tesislerini vurmaya yönelik olarak ara vermiş olduğu tatbikatlara 2 yılın ardından yeniden başladı. Bu ne anlama geliyor bölge açısından? İran'ın son günlerde özellikle Azerbaycan üzerinden İsrail'e hedef alan sözleri vardı. Azerbaycan'ı da Siyonizme ev sahipliği yapmak gibi bir iddiayla itham etti. Tehdit eder nitelikte sözler sarf edildi. Malum tabii İran'da bir seçim dönemini de geride bıraktık. Yeni yönetimle birlikte bölgede nasıl bir İran var karşımızda? İsrail-İran arasındaki ilişkiler nereye doğru gidecek?
Mustafa Yalın, şimdi İran'da yönetim değişikliğinin ardından gerek Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi üyeleriyle gerek Avrupa ülkeleriyle İran'ın nükleer programına set çekmek için yapılan görüşmelerde bir ilerleme sağlanabilmiş değil. Yani İran eğer İsrail'in Ağustos ayında gündeme getirdiği iddialar doğruysa 2021 yılı bitmeden nükleer silaha ulaştığını iddia edebilir. Bunun için yeterli uranyumu topladığı yönünde iddialar var çünkü. İsrail'deki üst düzey yetkililer de Ekim ayında hem Washington'a hem Moskova'ya peş peşe dikkat çekici ziyaretlerde bulundular. Bunu bir kenara not etmek lazım. İlk olarak İsrail Dışişleri Bakanı ve koalisyon ortağı Yair Lapid Washington'a gitti ve buradaki gündem tabii ki İran'ın nükleer programıydı. İkinci ziyarette İsrail Başbakanı Bennett tarafından Rusya'nın Soçi kentine yapıldı ve burada Rusya Devlet Başkanı Putin'le buluştu İsrail Başbakanı. Lapid'in Washington ziyareti esnasında verdiği önemli mesajlardan biri şuydu. Biz ulusların dünyayı şeytandan korumak için ne zaman güç kullanmaları gerektiğinin farkındayız şeklinde bir cümle sarf etti İsrail Dışişleri Bakanı. İsrail Başbakanı'nın Soçi'deki Putin'le yaptığı görüşmede ise ana konu Suriye hava sahasının İsrail tarafından serbest bir şekilde kullanılmasıydı. Tabii ki bunu İran'ın bu ülkedeki askeri varlığını yok etmek için değerlendiriyor İsrail. Netanyahu döneminde, bir önceki İsrail Başbakanı döneminde buna benzer bir anlaşma vardı ancak İsrail'deki iktidar değişikliğiyle bu sürecin sekteye uğradığı görüldü. Zaman zaman İsrail saldırıları esnasında bu ülkedeki, Suriye'deki Rus hava savunma sistemlerinin aktive olduğu, hatta karşılık verdiğine rastlanmıştı. Şimdi yeniden öyle görünüyor ki <clears throat> Soçi'deki görüşmeden sızan bilgiler İsrail'in yeniden Suriye hava sahasında serbestçe hareket edebileceği yönünde. Tabii Soçi'deki görüşmede muhtemelen İsrail'in İran'a yönelik bir <clears throat> nükleer tesisleri vurmaya yönelik hava saldırısı ihtimali de ele alınmıştır. Ve bu görüşmeler tamamlandıktan sonra hem Washington'daki hem Soçi'deki görüşmeler tamamlandıktan sonra İsrail basınında yer alan bilgiler İsrail'in nükleer tesislerine yönelik bir hava harekatı için 2 yıl önce ara verilen tatbikatların yeniden başladığı yönünde. Hatta İsrail savunma bütçesine bunun için 1,5 milyar dolarlık bir ödenek ayrıldığı da ifade ediliyor. Nitekim Ocak ayında İsrail Genelkurmay Başkanı Kohavi İran operasyon konusunda yeni planlar da geliştirdiklerini açıklamıştı. Açıkçası 2021 yılı sona ermeden eğer İran'la batılı ülkeler arasında Güvenlik Konseyi üyeleri arasında bir uzlaşma sağlanamazsa nükleer programına ilişkin olarak İsrail ile İran arasında hem zaten yürütülen uzun süredir bir gizli savaş vardı. Bu savaşın daha şiddetlenebileceğini ya da İran topraklarına İsrail'in daha yeni operasyonlar yapabileceğini, doğrudan operasyonlar yapabileceğini öngörebiliriz.
Şimdi İran'ın hem geçen yıl hem de bu yıl içinde bazı suikastler düzenlenmesinin ardından, muhtelif suikastlerin ardından yaptığı açıklamalar vardı. Hem hedef tahtasına Amerika Birleşik Devletleri'ni koyarak hem de İsrail'i koyarak ABD üzerinden İran'ı tehdit etti, İsrail'i tehdit edip İsrail'i vurabileceğini söyledi. Böyle bir durumda İran karşılık verebilir mi İsrail'e? Çünkü tehditlerin dozu bir hayli artmış durumdaydı hatırladığım kadarıyla. An meselesi denilmeye başlanmıştı İran'ın İsrail'i vurması için. Ki Filistin-İsrail meselesinde de son dönemde gördük. İran'ın daha gelişmiş füzeleri Hamas gibi örgütlere İsrail'de, Filistin'de verdiğini gördük. Bunlar tabii ki Kudüs'e, İsrail topraklarına ateşlendi. Ortam çok çok daha gergin gibi görünüyor. Nasıl bir sonuç karşımıza çıkabilir?
İran'ın ekonomik olarak ve toplumsal olarak böyle bir direkt savaşa girme ihtimali var mı diye sorarsan bu ihtimal düşük Mustafa Yalın. Daha ziyade İran bölgede vekalet verdiği gruplar ve örgütler aracılığıyla İsrail'i yıpratmaya yönelik yöntemler denemeyi tercih ediyor. Kuzeyde Lübnan'da Hizbullah aracılığıyla ve güneyde Gazze'de Hamas'a verdiği destekle bu mücadeleyi veya Suriye'deki gruplar aracılığıyla bu mücadeleyi yürütmeyi bir süre daha tercih edecek. Çünkü dediğim gibi İran'ın ekonomik olarak özellikle Bu çapta bir savaşı başlatmak ve başlattıktan sonra sürdürebilme ihtimali çok zor. Ancak İran tabii ki büyük bir çabayla nükleer caydırıcılık kazanma yolunda ilerliyor. Eğer bu nükleer caydırıcılığa ulaşırsa tabii ki dengeler çok daha farklı bir hal alır. Bu mücadelenin dönüm noktalarından biri yine bugün, daha doğrusu dün Orta Doğu tarihinde önemli bir gündü. İran'ın Lübnan'da kontrol ettiği gruplar 1983 yılının 23 Ekim gününde Beyrut'taki Fransız ve Amerikan askerlerine intihar saldırıları düzenlemiş ve 299 askeri öldürmüşlerdi. O dönemde Beyrut'taki bu İran yanlısı grupların saldırılarının ardından Fransa ve Amerika Birleşik Devletleri Lübnan'ı terk etmek zorunda kalmışlardı. Nitekim Lübnan'da bugün yine benzer bir mücadele yaşanıyor. Bir tarafında yine Fransa ve Amerika Birleşik Devletleri ve diğer tarafında İran'ın desteklediği Hizbullah var. Dolayısıyla bir süre daha en azından İran nükleer silaha ulaşmayı başarana kadar bu mücadele bölgedeki İsrail çevresindeki gruplar aracılığıyla yürütülmeye devam edecek.
Peki. Kuzey Kore'nin denizaltından füze denemesine de değinmeni istiyoruz senden Mehmet Kancı.
Aslında bu dünyada şu anda nükleer çatışma tehlikesine işaret etti demiştin Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov. Son dönemde dikkat çekici bir başka gelişme de bu yönde. Yani her ülke neredeyse denizaltıdan füze fırlatma kapasitesine sahip olmaya çalışıyor. Denizaltıların, donanmaların ne kadar önem kazandığını bu vesileyle bir kez daha görüyoruz. 19 Ekim'de yaptı Kuzey Kore bu denemeyi ve denemenin başarılı olduğu sonuçlandığı anlaşılıyor ve biraz önce de yine söylemiştim. Amerika Birleşik Devletleri hem Çin kıyılarındaki destekleme sözü verdiği müttefiki Tayvan hem de bölgedeki diğer müttefikleri için çok daha fazla tehdidi gündemde olduğunu düşünüyor. Hem Kuzey Kore hem Çin Halk Cumhuriyeti kaynaklı olarak. Bu nedenle 17 Ekim'de de Amerika Birleşik Devletleri B-1 bombardıman uçaklarını 15 yıl aradan sonra Hint Okyanusu'ndaki Guam Adası'nda bulunan Diego Garcia üssüne gönderdi. Bir başka ilginç gelişme de yine bu adadaki üsse bir İsrail'den satın aldığı çelik kubbe füze savunma sistemini de gönderdi. Özellikle Kuzey Kore'nin tabii ki karadan fırlatılan balistik, nükleer başlıklı balistik füze kapasitesinin yanı sıra bir de denizaltıdan füze atma kapasitesine ulaşması Japonya için ciddi bir tehdit.
Peki.
Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgedeki varlığı için de ciddi bir tehdit. Bütün ülkeler neredeyse bugün belli başlı ülkeler, nitekim Güney Kore'de geçtiğimiz aylarda benzer bir deneme yapmıştı. Denizaltıdan füze fırlatma kapasitesine ulaşmaya çalışıyorlar.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeler için Mehmet Kancı, sana kolaylıklar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.